Alerinit alerjiye bağlı burun tıkanıklığı, hapşırma, gözlerde sulanma ve kaşıntı gibi semptomları azaltmaya yardımcı olabilir. Bu tür ilaçlar genellikle alerjik rinit, kurdeşen ve benzeri alerjik reaksiyonların tedavisinde kullanılır. Lütfen ilaçları kullanmadan önce doktorunuz veya eczacınızın önerilerini takip edin ve kullanım talimatlarını dikkatlice okuyun. Alerinit kullanılması, herkes için farklı yan etkilere neden olabilir. Uykululuk veya halsizlik, baş ağrısı, ağız kuruluğu, mide bulantısı, karın ağrısı, ishal, burun kanaması, iştah artışı, kusma, sinirlilik veya sinirli hissetme, dikkat eksikliği, karışıklık, cilt döküntüleri, kaşıntı veya kurdeşen, anormal karaciğer fonksiyon test sonuçları, kalp çarpıntısı veya hızlı kalp atışı. Alerinit kullanılması, herkes için farklı yan etkilere neden olabilir. Uykululuk veya halsizlik, baş ağrısı, ağız kuruluğu, mide bulantısı, karın ağrısı, ishal, burun kanaması, iştah artışı, kusma, sinirlilik veya sinirli hissetme, dikkat eksikliği, karışıklık, cilt döküntüleri, kaşıntı veya kurdeşen, anormal karaciğer fonksiyon test sonuçları, kalp çarpıntısı veya hızlı kalp atışı. Alerinit, diğer ilaçlarla etkileşime girebilecek potansiyel etkileşimler gösterebilir. Sedatifler ve alkol, merkezi sinir sistemi depresanları, antasitler, ketokonazol veya eritromisin gibi ilaçlar. Alerinit, Türkiye'de bulunmakla birlikte S G K tarafından geri ödeme kapsamındadır.